Ben dedim ki, evet, bu 29 kün içerisinde Ramazan ayında tutqan oruçlarımıznı Allah qabul etsin. Amma musulman içün oruç tutmaq, beş vaqıt namaz yapmaq, dualar yapmaq, hacılıqqa barıp kelmek yeterli qadar degil. Eñ esas doğru yolnı yürmek, İslâm yolunı yürmek. Sen namaz yapıp da qalqıp ayaqtan soñ İslâmğa aykırı şeyler yapacaq olsañ, milletiñe, vatanıña ihanet etecek olsañ, yañlış davranışlar yapacaq olsañ, elbette o dualar Yüce Tañrı tarafından qabul etilmeycektir. Onıñ içün Quran-ı Kerimniñ birinci suresinde, Fatiha suresinde doğru yol aqqında laf yürüte. Ehdina sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Yani, Ya Rabbi, bizi doğru yolnen yürüt. Bizi doğru yollardan saptırma. Ben dedim ki, bugün eñ doğru yolnen, şimdiki ağır zamanda, savaş zamanında eñ doğru yolnen yüren ve duaları elbette qabul etilecek birinci sırada bizim askerlerimizdir. Çünki olar özleriniñ hayatlarını ortaya qoyıp, bizim içün, devlet içün, millet içün hayatlarını bereler. Onıñ içün hep duamız, Yüce Allah olarnıñ hayatlarını saqlasın, yaralanlara tez zaman şifa versin ve şehit olan askerlerimizniñ de yatqan mekânları cennet olsun. Hepimiz içün, milletimiz içün, Qırımda işğal altında yaşayan insanlarımız içün de bu Ramazan bayramı, İslâmnıñ eñ büyük bayramlarından birisi, hayırlı olsun. Gelecek bayramlar, Allahtan er yıl tileymiz, gelecek bayramlarımızı öz Vatanımızda keçirmege nasip eylesin.